Gel gel aleme gel gel aleme gel, alemin kralı burada gel.
O kim vırlı?
Gel aleme gel gel.
Alem ağzan sıcağı gel. Ulan çabuk gel hele.
Ha gelin ben dur. Mevlüt amca. Bak şimdi ben bunu böyle giyeceğim. Kendime bir Fatma sütü vereceğim. Sen gelen damat adaylarına beni Fatma diye ver. <laughs> Gerisine karışma. Bak şimdi sana göstereyim. Bak şimdi ben Selami'yim ya. Fatma! Selami. Fatma!
Ya sen ne akilli bir adamsın, ne akilli bir adamsın. Çok akilli bir adam, helal olsun. 17 sene düşünsem aklıma gelmez. Sen aklına neler geliyor? Ne diyorsun Emoş, olur mu?
Mevlüt olur, senin fikrinden iyidir.
O kim kendisini kaldırdı yere çarptı? Babam iş çıkarmayın aklını. Anam bu kapıyı kapat, orada ne baksın, kapıyı kapat hanım. Bak bak.
Mevlüt, kız geldi odasına gönderdim, dedim çıkma odamda kal.
İyi etmişsin ha, çıkmasın. Şimdi hele de ortalık karışmış dur hele. İçeride dur adam ne çıkıyor? Şimdi ne istiyorum, bu plan uyar mı?
Mevlüt amca sen hiç merak etme. Sen gelen damat adaylarını beni Fatma diye ver gitsin.
Ya dur bakalım hele, hele dur bakalım oğlum. Aa, haber vereyim. Efendiler! Kızım misafir odasında. Gelin tanışalım sana, sizi merak edeyim. Oğlum hele dur bakalım kısmetinde kim var, kim gelecek?
Mevlüt amca sen merak etme. Gönder gelsin, gönder gelsin.
Sen hazır mısın?
Hazırım Mevlüt amca.
Kız çabuk paravana geç, paravan başına geç. Aa, ayak sesi geliyor. Hele dur bakalım kim gelecek. Haydi. Haydi efendim, buyur hele, buyur hele, buyur hele. Hoş geldin. Sana bir müjdem var. Paravanın diğer tarafına Fatma kızım var.
Fatma mı geldi?
Hele dur heyecanlanma ha. Senin için geldi. Sen anlattım. Dedim çok hoş bir adam. Çok dedim hızlı konuşuyor. Seçemiyoruz konuşmalarını.
Senin için gelmiş. Hele bir tanışın, kaynaşın. Şimdi efendim paravanın bir tarafında Hayri Efendi, diğer tarafında Fatma kızım, paravanın başında Emoş Hanım. İtin köpeğin olan sarı kız. Şimdi gençler ilk defa birbirlerini görecekler. Eğer Hayri'nin aklına yatsa bir nargile içmeye gidecekler. Şimdi hele bir tanışın, kaynaşın. Hele bir sorusun. Tanış, tanış, kırlasın, tanış.
Merhabalar Hayri Bey.
Merhabalar.
Hayri Bey, size bir sorum olacaktı.
Sar.
Abin dilini yıkla herif. 250 gram yüreğim vardı, o da gitti.
Hayri Bey, sizinle ben ıssız bir adaya düşer isek yanımızda ne olmasını istersiniz?
Ne? Yanımızda bir sen bir de ben.
Emoş'u da getirin lan. Nerede Emoş da gelsin. Emoş ıssız adaya düşmedi. Şimdi o da düşsün. Bu da gelsin.
Veli, neresi sen?
Sen dedin evde canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Çık gez işte. Değişiklik olur senin için.
Anam ben dedim senden baş başa gidek.
Senin baş başa gidilmez hemen dersin nikahı tazeleyek, hele dur.
Bir de kibrit olsun kibrit. Balıklar pişirik yerik.
Hayır!
Hayvan dedi, sandal balığa dedi. Balık ya hayvan da mübarek hayvan.
Ormanımı yakacaksın ayol!
Oğlum dur lan, dur. Nedir üzerine gitsin herifin? Şimdi efendim, şimdi bunlar konuştular, tanıştılar. Şimdi paravanı kaldıracağız, birbirlerini görecekler ilk defa. Ne diyorsunuz, siz eğlenip mi? Hani eller? Karar ver, karar ver, kırılır. Şimdi şey yapalım, ben şimdi üç dedim sen paravanı kaldırıp birbirlerini görsünler. Tamam mı? Şimdi ilk defa Hayri Efendi Fatma kızımı görecek. Hazır üç dedimse bir, iki...
Kanka. Hele gel bir şey söyleyeyim.
Ne yavrum bu sefer ne? Paravanı kaldır ne yavrum?
Kanka hani sen daha yeni dedin ya nargile içmeye gidecekler.
He.
Nereye gidecek?
Ne ben nereye gitsin? Paran ne kadar? Şuraya git oğlum. O ne bana sorusun?
Ha.
Ne derlek bir adam bu. Şimdi hazır paravanı kaldıracağız. İlk defa birbirlerini görecekler. Üç dedimse bir, iki, ölümü körüm.
Kanka. Hele gel bir şey söyleyeyim.
Oğlum senin bir şeyin bitmiyor. Ne? Hayır bu sefer ne? Elini öpem. Ne yavrum?
Kanka o değil de bu paravanı ne zaman açacağız?
Tatlı ol, sus ki açam ha. Ulan susun oğlum ha. Ulan ne manyak bir adam. Üç Emoş.
Kanka. Kanka.
Al sana gakko.
Fatma nerede?
Fatma bunun içinde delik paket yapar. Evet. Fatma çok özellikli, çok sıcakkanlı bir insan. 31 yaşında, ılımlı, sıcakkanlı, çok hamaratlı, inne oyası, kanepçe, sıçan dişi hepsini bilir. Kanepe dişine çok... Kendisi aynı zamanda İran ailesinden geliyor. Arif'in de akrabası Arif var ya, onun gibi her şeyi kalbine ayan oluyor.
Gako! Hele gel bir şey söyleyeyim.
Al getir ha, çıkış ya haydi.
Gako, iyiyken kötü olmayak. Abu çiçeği Fatma'ya getirmiştim ya. Ben bunu Bibi'ye vereyim.
Haydi.
Bibi?
Bibi he, Bibi. Abi Fatma'ya da bari bir şey diyeyim öyle gidelim. İçinde kal.
Haydi.
Fatma! Sen ne Allah bu yakıştıralım mı?
Oo, Hayri de gitti. Hayri gitti.
Kurtulduk Elif.
Oğlum bence bu fıstan gitti oğlum, böyle fıs değil gitti. Diğerlerini ne diyeceksin?
Mevlüt amca sen gönder gelsin, gönder gelsin.
Hele çiçek ya maydanoz getir.
Yani kız onu şey salata vurmuş. Telef etme, salata vurmuş. Şimdi neredesin? Kendine güvenli misin oğlum?
Mevlüt amca sen hiç merak etme, sen gönder gelsin.
Ya sen hazır mısın? Hazırlan, hazırlan.
Hazırım Mevlüt amca, gönder gelsin.
Hazırlan. Emoş, ayak sesi geliyor. Bakalım kim gelecek. Haydi. Gülgül ablam bile otur, Gülgül ablam bile gel. Yer yatağımda iyi yattın mı?
Eçağam çok hoştu.
Siz birbirinize hiç soru sormayın. Şimdi kaynana gelin hemen daha ilk günden birbirinize girersiniz. Hele durun. Siz hemen paravanı açıp birbirinizi görersiniz. Efendim paravanın bir tarafında Gülgüle abla Elazığ'dan geldi. Diğer tarafta Fatma kızım. Hele tipe, hele Burak dışarıda peşinde. Ya benim böyle bir oğlum olsa cebine esrar bul polise yakalattı. Neyse ağız tadımızı bozmayak. Ağız tadımızı bozmayak şimdi bu dakika. Şimdi efendim paravanı kaldıracağız. İlk defa Gülgül abla kızım Fatma'yı görecek. Aklına yatsı alıp köye götürecek sevgilisi. Şimdi üç dedim hemen kaldır. Hazır. 1, 2, 3.
Ya! Bu kim? Bahanetli mutlu tam bunu kızmadılar. Bu ne? Çubuk bırakan gibi. Allah beterinden saklıyor.
Gülgül abla teessüf ederim. Teessüf ederim. Ben besledim, büyüttüm, 31 yaşına geldi. Tohumluk kıza hele söylediği lafa bak. Teessüf ederim. Bu çok ılımlı, sıcakkanlı, çok alıngandır. Çünkü bıldırcın burcu, yükseleni öküz.
Yani şu an Fatma bence çok kırıldı. Sana kırıldı. Senin şu an elektrik alamadı. Ama çok yetenekli. Komşulara salamura turşu vurmaya gidiyor. Mestel baklavası yapıyor. Antep baklavasından bile birebir yarışıyor. Mestel baklavasını çok iyi açar. Çok hamaratlı. Al götür ev işi, el işi, her işin, elinden her iş geliyor.
Bizim davarlar buna çitme atsan bile bir dakikalığına gelir.
Fatma'nın da oradan ne farkı var? Fatma da ona çıkmadı. Geçen bir it kovalıydı. Baktım Fatma itten önce iti dişledi. Maşallah çok yetenekli ha, çok yetenekli. Al götür ha, çok iyi.
Mevlüt Gakko, seni teessüf ederim.
Al götür.
Böyle bir kızı kızım diye evinde barındırırsın he? Yok anam yok, hiç beğenmedim. Benim oğluma kız mı yok? Hele ne hamarat kızlar bulurum ben.
Kız, kız Gülgül abla, bu da çok yetenekli. Yemek yerken sakız çiğniyor.
Yere giresi de sizin kızınız da. Yok anam yok, gidin ben. Hele tipe gırılası.
Gülgül abla, Gülgül abla.
Aferin sana sana. Bundan kurtardın beni.
Oo, Gülgül ablan da başını yedi. Vallahi Gülgül abla da gitti.
Kurtulduk bundan çok şükür.
Oo. Gülgül abla da gitti.
Mevlüt amca gördün nasıl gol gönderdi.
Oğlum, ulan içeride dolu adam oğlum ne diyeceğim?
Ya Mevlüt amca sen hiç merak etme. Sen gönder gelsin.
Sen hazır mısın?
Hazırım Mevlüt amca, gönder.
Kendine güveniyorsun ha?
Gönder.
Emoş paravana. Paravan hadi bakalım.